Batı merkezci geleneksel yaklaşım, askeri icat ve tekniklerin dolaşıma girme serüvenini suya atılan taş misali içten dışa doğru yayılan halkalar mecazıyla açıklar. Bu yayılımcı modelde Batı Avrupalı mucit devletler en içteki halkayı, icatları devralıp kendisine uyarlayan devletler ikinci halkayı ve sadece taklit eden devletler de en dış halkayı oluştururlar. Bu modelde ikinci ve üçüncü ülkeler arasındaki fark şudur ki, ikisi de mucit olmadığı halde ikincil devletler felsefesini anladıkları icadı kendilerine uyarlayıp geliştirebilirler. Ama Osmanlı gibi üçüncül devletler ürünü sadece taklit ettikleri için geliştiremezler ve bir süre sonra geri kalırlar. Oysa tarihte askeri icat ve usullerin dünyaya yayılma durumu bu hiyerarşik yapıyı takip etmedi. Bazı durumlarda üçüncül denilen pek çok ülkeden ikincil kabul edilen başka ülkelere teknik bilgi ve icat akışının olduğunu görebilmekteyiz. Ayrıca üçüncül konumdaki Osmanlı ikinci devlet olan Venedik aleyhine genişlerken başka üçüncül devletlere teknik ve teknoloji ihraç edebiliyordu. Açe Sultanı İskender bin altı yüz on ikide Delhi'yi kuşattığında Osmanlı tipi metrisler kazarak başarılı olmuştu. Ateşli silahların İran ve Hindistan'a yayılmasında Osmanlı diyarlarından giden macera perestlerin rolü de bilinmekteydi. Osmanlılar Safevilere meşru yoldan teknoloji aktarımını yasaklamış olsalar da gayrimeşru yoldan nakil devam etti. Örneğin bin beş yüz on altıda Safeviler iki bin adet omuzdan atılan silah imal etmişlerdi. Osmanlı ordusundan kaçan firari yirmi Yeniçeri hariç Şah İsmail'in ordusunda bu silahı kullanmayı bilen yoktu. Yine Çin'de Osmanlı tipi top ve tüfeklerin görülebilmesi küresel ölçekte bir etkileşimin varlığını kanıtlıyor. Dolayısıyla modern çağların öncesini araştırırken bu modelin işe yarar bir tarafı yoktur. Bu gibi basit hiyerarşik yaklaşımlar tarihsel gerçekliği tam anlamıyla yansıtamıyor.